Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir içerikle karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce aşağıdan beğenip abone olursanız çok mutlu oluruz. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Ay ananın avradını.
Oğlum Omun teleport attı. Oğlum yardım edin lan artık. Bir saat bağırdım B diye.
Bekle, kalkanım var.
Bir düşman kaldı.
Last level.
Heaven heaven.
Ayakta kalan son.
Light turlu piç.
Du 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 da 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 da.
Gördün içeride içeride.
Hoppa.
Bura yok.
Gelişmemiş ya.
Geliştiririz abi ileride.
Bence solda ya.
Mermileri durduruyorum. Ayakta kalan son oyun.
Ulan yakın çok kötü.
Biri sol biri sağ bekliyor.
Bir düşman kaldı.
Bu adam iki körünü kullanmadan nasıl saydaştı? İki körünü kullanmadan nasıl saydacıyor bu adam?
Reyna'nın körü var ya kanka. Onu kullandılar.
Abi nereden gördü beni bu?
Oha, üç var mı? Tecavüz uğradım biraz.
Spike A'da düştü.
Çok iyi.
A'da.
Birisi, birisi B'ye girmiş, B'ye girmiş. Koş B'ye.
Girsin Spike bizde ama.
Solda.
Ya. Kendime timing at.
Bu adam ne oynuyor be ya? Bu adam biri mi?
Oğlum.
Bu abi biri mi?
İzliyor musun adamları? Nereden geleceğini nereden biliyorsun?
Ben bilirim abi.
İp attı oraya.
Vice oradadır.
Heaven'a gitti.
Ayvayı da yedik, yumruğa da yedik.
Solun var, solun jet.
Lan sağım ne solum bunu görmedim ben Heaven'ı.
Varmış işte. Ben biliyorum bu çocuğu hep
Yerleştirildi.
Mehmet birini, birini aldım abim.
Birini hızlı oyna.
Bir düşman kaldı.
O ne la, yüz yirmi la.
Heh, vurdum tamam.
Yeter ya, yeter.
Vallahi
ne yaptın sen?
Ne oluyor oğlum? Adamın resmini çizdi ama.
Ne diyor oğlum bu?
Altımıza sıçtık ama.
Vur abi. Aa o da B'de. O da B'de.
Çık baba. Benim silahım yok, koruyun beni.
Oğlum geçmişler sağ iki tane ya.
Sol var, sol var.
La gelsenize ikiniz de beyitliyorsunuz orada ya.
Körüm, körüm oğlum körüm.
Aynen aynen. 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 Bir düşman kaldı.
Smoke nasıl ama?
Hay ana
Ana koyayım sayda oynuyor.
Adam ol, az bir şey adam ol.
Aldım onu, aldım onu, aldım onu.
Spike yerleştirildi.
Bu ne oğlum?
Omun, Omun main geliyor, Omun main geliyor.
Bir düşman kaldı.
O ile vuruyorum ama.
Omun main geldi.
Gittin geliyor, hazır gitsin.
Görev tamamlandı. Main geliyor, main geliyor, main geliyor.
Lan ne midi abi la?
Oğlum burası işte ya.
Orası mid mi abi?
Operatör alsanız da main'i.
Benim main geliyor.
Bizi burada
Abi, abi bilmediğin infoyu veriyorsun yalandan var ya.
Ya ona bakma sen, o espri yapıyor. Yok öyle öyle yap.
Şey söyleyeceğim ya.
Sizin açma kapama tuşunuz yok.
Ne kadar çok
Hayır abi.
Ölmemeye dikkat edin.
Oğlum mid orası değil mi ya? Mid işte.
Herkes tabi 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 tabi.
Bu insanlar.
Abi adam oradan gelmedi ki, main'den geldi amına koyayım ya.
Lan midden gelmiyor adam buradan geldi, main'den geldi vurdu.
Daha da mid diyor ya.
Geldi ya. Abi adam buradan geldi.
Evet evet aa main'den geldi.
İşte mid diyor.
Mehmet'le mid diyor ısrar etti.
Duvar hazır bekliyorum.
yüz yirmi yedi o.
Yine burada, burası kalabalık.
Ya oğlum
Vuramadım. İki kere vuramadım.
İyileştim resmen.
Neresi?
Smoke'un içine ulti atabilirsin. Bas abi.
Aman aman nereye geldik bir anda?
Daha ayakta kalan son oyun.
Ya içinde bekliyormuş. Omun yakın oynayacak ona göre.
Allah kahretsin, ne yapmaya çalışıyorsun?
Smoke'ta smoke'ta.
Sol varmış amına koyayım.
Dedim ya sana sol diye.
Gel Burak.
Oynama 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 bekle.
Duymadım ki oğlum.
Bekle
Bekle bekle bekle. Ulti var bende. Ulti var bekle.
Bura şeyi de bekleyin, Cem'i de bekleyin. At şimdi.
Neresi var?
Yakın yakın yakın.
Abi size tip attı size.
Arkada T P, T P.
T P attı.
At.
Bakın şimdi. Ah. Gittim mi sandınız?
Ne atıyorsun ha?
Eline sağlık oh be.
Saldıranlar kazandı.
Oradaki hamlem nasıldı ama?